Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Keyfe tutkunun nahve çalışmaya devam ediyoruz. Evet, Miftahul İrab ve Mefatihul İrab, İrab'ın anahtarları demişti. Ve bazı edatları veriyor. Min enva'il lam, lamın çeşitlerinden mesela lamul cer, harfi cer olan lam, kesre üzere veya fetha üzere mebnidir. Ve onu mecrur bir isim, zamir, mastar izler. Mesela elhamdülillahillezi lehu. İkincisi emir lamı li yunfiq. Bu da cezmediyor. Yapsın emri gayip için. Ellamul muvattı'a lil kasem. Evet, bu da kasem için gelen lam ve bu şart edatının başına geliyor. Kella le'in, şayet lem yentehi dönmezse. Lamul cevap, bu da fetha üzere mebni, lev veya levladan sonra yeminin cevabında geliyor. Levla emmennallahu aleyna le hasefe bina. Evet, cümlenin başında levla var. Sonunda cevaba le geliyor. Allah bize lütfetmeseydi bizi de yerin dibine batırırdı. Ve tallahi. Bakın ya levladan sonra veya levden sonra veya kasemin cevabında geliyor. Ve tallahi le ekidenne şeklinde. Lamul cuhud, bu da mebniye alel kesir ve hiyel vaka ba'de kânen nakısa. Burada makane, olumsuz makane veya lem yekun. Ondan sonra muzarin başına li geldiği zaman o cuhud yani inkar, reddetme anlatıyordu. Lamu ta'lil, bu da muzari fiili başına geliyor, sebeplik anlatıyor. Mastar-ı mevvel min en ve o enle beraber ikisi cer mahallindedir. Mesela burada lam gelmiş. Li en yuhricuke. Burada en ve sonrası mastar ve o mastar olan sonrası lamdan dolayı cer mahallinde. El-lamul muzahlaka, muzahlaka lamu hiye lamu tevkid. Buna tüsemme lamul ibtidada deniyor. Mislu li Muhammedun raculun veya lam, değil mi? Le Muhammedun raculun. Ve lakin indema yedhulu alel cümleti nasihun yufidu tevkid. Evet, eğer nasih bir varsa cümlede o zaman tevkit anlatıyor. Nasih dediği mesela inne ve kardeşleri varsa. Tuzahlakul lam minel mübteda ilel haber huruben min içtimai tevkideyni fi sadril cümle. Yani normalde tuzahlaku ne demek? Kaydırılmak, yani kaymak, kaydırılmak. Bu lam kaydırılıyor minel mübteda, mübtedadan ilel habere huruben min içtimai tevkideyni fi sadril cümle. Cümlenin başında iki tevkidin bir araya gelmesinden kaçınarak. Mesela inne Muhammeden le raculun.
Ve inneke leala hulukin azim. Yani başta inne varsa habere o lam geliyor. Yoksa bu lamın yeri normalde baştadır. Ama başta iki tane tevkit gelmesin diye demek ki inne varsa cümlede sonrasındaki lama tekit lamı veya lamı müzahlaka diyoruz. Enva'u la. Evet, la'nın çeşitleri el atıfe. Atıf olarak gelir. Ve öncesinde bir olumlu cümle veya bir emir vardır. Ve nafiye olarak gelir. Fehiye tenfi ma ba'deha ve tuekkid ma kableha. Sonrasını olumsuz yapar, öncesini tekit eder. Mislu el müminu sadıkun la kâzibun. Mümin sadık kimsedir, yalancı değil. Buradaki la atıfedir, atıf için geliyor. La el amiletu amele leyse, leyse'nin amelini yapan la. Bu da ismini ref ediyor, haberini nasb ediyor. Tenfi habereha an ismiha vahde. Evet, isminden haberini olumsuz yapıyor. Ve yecibu en yetiye ba'daha ismi nekire. Nekire isim gelmesi lazım. Fela havfun aleyhim. Evet, burada la'nın ismi bakın nekire gelecek ve merfu olacak. La nafiyetu lil cins. Cinsi nefyeden la. Bu da tersi bakın yukarıdakinin. Tensıbı ismaha ve terfe'u haberaha. Mesela la şiyete fiha. La şiyete fiha. Onda bir kusur yoktur. La şiyete cinsi nefyediyor. La zaide, zaide olarak gelen bu da tekit için geliyor. Bu da atıfla aynı. Mesela la zelulun tuthirul arda ve la teskil harse. Buradaki la zaidedir. Pekiştirmek için geliyor. La en nafiyeti lil fiili olumsuz yapan. Fela saddaka la yuhibbu. La nahiye yasaklama anlatıyor. La tusair. Peki ma'nın çeşitleri ma. Ma el istifhamiye nedir manasında. Ve mesela mel hakka, o hakka nedir? Bilir misin gibi. Yine indema tettasulu ma el istifhamiye bi harfi cer tuhzefu elifuha. Harfi cerle bitiştiği zaman an ma değil amme diye geliyor. Ma-i nafiye olumsuzluk yapıyor. Ve bunun da herhangi bir ameli yok. Ma kultu demedim şeklinde. Leysel'in amelini yapan la. Bu da isim cümlesinin başına geliyor. İsmini ref ediyor, haberini nasb ediyor. Ve ma kavmi lutin minkum bi ba'id. Burada ismini ref etmiş, olumsuz yapacak tabi. Mel masdariye, bu da mastar yapıyor. Ve tekturu iza sebekata kaf teşbih ve etet beyne fiileyni müteşabiheyni.
Evet, önüne kaf da gelebiliyor çoğunlukla. Ve etet beyne fiileyni müteşabiheyn. Yani iki benzer fiil arasına geliyor. Ve izâ qile lehum aminu kema amene sufaha. Kema. Burada da yine mastar yapıyor. Mel mastarı zarfiye. Bu da fetekun mana zaman ev müddet. Mesela ve yevlu bukuha kable hâzihil efal, şu fiillerden önce gelir. Çoğunlukla ve cealni mübareken eyne ma kuntu. Her nerede olursam olayım. Eyne ma, her nerede. Ma dumtu hayya, olduğum sürece şeklinde. Zaide olarak geliyor. Mesela İza ma etevke. Bu bade edatı şart. Şart edatından sonra gelir. Harfi cerden sonra gelir. Febi ma gibi. Da amel etmez. Ma zaide amile. Tusemma kafe. Buna kafe deniyor. Nasiha geliyor ve onun amelini iptal ediyor. Ma'i kafe. İnne ma. Bu innenin artık amelini iptal ediyor. Yani inne artık nasb edemez, ref edemez. İnnema ma'i kafe. Tale, kalle, kethure bunlardan sonra geldiğinde ise tekufful fiile an talebil fail. Fiili failin talebinden men ediyor. Mesela talema, kallema, keturama, kallema yecudul behil. Evet, ne kadar az behil cömertlik eder. Yani cimri kimse ne kadar da az cömertlik eder. Evet, burada kalle fiil iken ne yapıyor? Tekuful fiile, fiili men ediyor. An talebil fail. Failin talebinden men ediyor. Burada behil faildir. Kallema, talema. Bu ne kadar uzun, ne kadar az, ne kadar çok. Mel mevsule. Bu da ellezi manasında. Ma indekum yenfedu gibi o şey. Taaccübiye burada ma ef'ale kalıbında kullanıyor. Fema esbarahum alen nar. Ateşe karşı ne kadar da dayanıklıdırlar. Ma el mübheme, mübhem olarak kullanılıyor. Mebniye ale sukun ve hiyelleti tekunu mahalle sıfa. Sıfat mahalline gelir. Ey sıfatan lil ismil münevven kableha. Öncesindeki tenvinli isim için sıfat olarak gelir. Ra'eytu raculemma. Ra'eytu raculemma. Yani herhangi bir adam manasında. En yedirve meselen ma ba'udeten. Herhangi bir misal. Meşşartiye şartiye olarak geliyor. Cazime, cezmedicidir. Ve ma tef'alu min hayrin ya'lemhullah. Hayırdan ne yaparsanız Allah onu bilir şeklinde.
Min envai vav. Evet, kaç değişik şekilde geldi? 11 değil mi? 11 değişik şekilde geldi ma. Peki vav'ın çeşitleri. Vavul atıf, atıf vav'ı öncesi sonrasını birleştiriyor. Minel beyti ve İsmail. Vavul hal, sonrasının hal olduğunu söylüyor. Evet, bu isim cümlesi ve fiil cümlesine gelir. En yesbikaha ahadu enva'il ma'rif vel cümletu ba'daha fi mahalli nasb haldir. Evet, onun öncesinde marife isimlerden biri geçmesi lazım. İz kâlu le Yusufu ve ehu ehabbu ile ebina minna ve nahnu. Buradaki vav hal vavıdır. Ve burada na'nın bakın halidir. Peki demek ki isim cümlesi veya fiil cümlesinin başına geliyor. Vavul istinaf. İstinaf vavı bu da sonrasındaki cümle öncesinden kopuktur ve sonrası istinafiye la mahalle leha minel i'rab diye isimlendirilir. Mesela kâle kâilun minhum la tektulu Yusuf'a. Yusuf'u öldürmeyin ve elkuhu fi gayabetil cubbi. Evet, buna atıf dersek Yusuf'u öldürün ve onu kuyuya atın manası gelir. Ama istinafiye dediğimiz zaman öncesinden ayrı oluyor. Yusuf'u öldürmeyin ve onu bir kuyuya atın şeklinde. Vavul ma'iyye beraberlik vavı ma'a manasında cümlenin başına geliyor. Vavul ma'iyyenin alametleri enneha izâ telaha ismun yu'rabu mef'ulen ma'a. Evet, onu bir isim izlerse mef'ulü ma'ah diye irab yapılır. Ve zerni vel mükezzibine ulin na'me. Evet, beni bırak vel mükezzibine ve yalanlayanlar, beni yalanlayanlara baş başa bırak gibi. Burası mef'ulü ma'ah oldu. Eğer onu fiil izlerse fiilen mudaren mansuben, mansup olarak irabı yapılır ve ya'lemes sabirin şeklinde. Vavul kasem, bu da vallahi gibi ve şemsi gibi ne yapıyor? Evet, bu da harfi cer gibi değil mi? Yemin manası veriyor. Bu da vel car vel mecrur müteallık bi fiilil kasem. Mahsuf bir yemin fiiline müteallıktır. Vav ve sonrasındaki mecrur isim. Evet, burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah diğer işte edatlarla, fiillerle devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.